Selam. Bir önceki videomda şu motifi yapmıştık. Şimdi bu motifimizi yapacağız. Yine sihirli halkamızla başlıyoruz. Şurada şu orta kısmımızı yapacağız. 12 tane üçlü trabzanla başlayacağız. 1, 2, 3 zincir üzerine aldım. Sihirli halkamın içine battım. 3 kere de çıkardım. 1, 2, 3. Yine üzerine aldım. Sihirli halkamın içine battım. Yine üçlü trabzan yaptım. Bu sihirli halkanın içine 12 tane üçlü trabzan yapıp gelelim. Şu çekmiş olduğumuz 3 tane zinciri de trabzan yerine sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane üçlü trabzanımı yaptım. Sihirli halkamı kapatıyorum. Çekebildiğimiz noktaya kadar çekiyoruz. Şurada çekmiş olduğumuz 3 tane zincirin üçüncüsüne batıyorum. Şunu da arkadan yürütelim. İlmek çıkartıyorum ve kaydırıyorum. Şimdi şuradaki boşluklarımızı yapacağız hanımlar. Trabzan yerine geçecek olan 3 tane zincirimi çekiyorum. Şimdi şu aralara, şuralara 2 tane zincir çekeceğiz. Onun içinde 2 tane daha çekiyorum. Burada toplamda 5 tane zincirimiz oldu. Yine üzerine aldım. Şu sıradaki trabzanın tepesine battım. Şu iki kanadını birlikte alıyoruz. Buraya da üçlü trabzan yaptım. Yine 2 zincir üzerine aldım. Yanındaki trabzanın tepesine battım. Buraya da üçlü trabzan yaptım. Bu da sıra sonuna kadar bu şekilde yapalım. 12 tane kutucuğumuz olacak. Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 kutucuk yaptım. 2 zincir çektim. 1, 2, 3. zincirime battım ve kaydırdım. Yine şu arada 2 tane zincirimiz olmuş oldu. Şimdi bir üst sıraya geçiyoruz.
Hemen şu yandaki boşluğa giriyorum. İlmek çıkartıyorum, kaydırıyorum. 1, 2, 3 zincir. Buraya 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Şu her boşluğa şu üçlü trabzan yapacağız. Aralarda da bir zincir çekeceğiz. Bir zincir üzerine aldım. Yandaki kutucuğa geçtim. 1, 2, 3 kere de çıkardım. Yine aynı kutucuğa battım. Üçlü trabzan yaptım. Yine aynı kutucuğa battım. Üçlü trabzan yaptım. Yine bir zincir. Yandaki kutucuğa geçiyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. Bu da sıra sonuna kadar bu şekilde yapıp gelelim. Evet, son trabzanımı yaptım. Şimdi burada hiç zincir çekmiyorum. Üzerine alıyorum. Burada yapmış olduğum 1, 2, 3. zincirime batıyorum. İlmek çıkartıyorum ve üçünü birlikte alıyorum. Yani burada bu boşluğun içinde kalmış olduk. Şimdi şuradaki boşluklarımı yapacağım. Şimdi burada bir köşe oluşturacağız. İlk köşemizi. Bunun için 6 tane zincir çekiyoruz. 3, 4, 5, 6. Şu 3 trabzanı atlıyorum. Şurada bir zincirlik boşluğuma giriyorum. Buraya bir sık iğne yapıyorum. Burada 4 zincir çekiyorum. 3, 4. Bir sonraki boşluğa batıp sık iğne yapıyorum. Yine 4 zincir. Bir sonraki boşluğa battım. Şimdi ikinci köşemi oluşturacağım buraya. Köşelerde 6 zincir, ortalarda 4 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sıradaki boşluğa battım. 1, 2, 3, 4. Sıradaki boşluğa. 1, 2, 3, 4. Sıradaki boşluğa. Yine burada da üçüncü köşemizi oluşturacağız. 6 tane. Daha sonra 4, 4, 4 tane köşemiz oluşmuş olacak. Yani yuvarlak motifi kare motife dönüştürüyoruz bu köşelerle. 1, 2, 3, 4. Son boşluğumu yapacağım. Hemen şurada dibine batıyorum. Şuraya bakın.
İlmek çıkarttım ve kaydırdım. Yine şuradaki 6 zincirlik boşluğumun içine giriyorum, kaydırıyorum. Şimdi burada şu köşelerimizi oluşturun. Yani köşe trabzanlarımızı yapacağız. 4 tane şu 6 zincirlik boşluğuma 2 zincir çekeceğim. Yine aynı boşluğa 4 tane üçlü trabzan yapacağız. 1, 2, 3. Bu ilk trabzanım yerine geçiyor. Üzerine aldım. Aynı noktaya battım. Üçlü trabzan yaptım. Yine aynı noktaya battım. Üçlü trabzan. Yine aynı üçlü trabzan. 4 tane oldu bakın. 2 zincir. Yine aynı boşluğuma batıyorum. Buraya da 4 tane üçlü trabzan yapıyorum. Şu şekilde. Burası ilk köşemiz. Şimdi şuradaki boşluğuma geçeceğim. Hiç zincir çekmiyorum arada. Üzerine aldım. Şu 4 zincirlik boşluğuma girdim. Buraya da 3 tane üçlü trabzan yapıyoruz. İkincisini yaptım. Üçüncüsünü yaptım. Yine zincir çekmiyorum. Yanındaki boşluğa giriyorum. Buraya da 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Yine üzerine aldım. İkinci köşeme geldim. Buraya 4 tane üçlü trabzan yapıyoruz köşelerde. 2, 3 ve 4. 2 zincir. Yine aynı noktaya batıyorum. Buraya da 4 tane üçlü trabzan yapıyorum. 3 ve 4. Sıra sonuna kadar yapalım. Şurada ve şurada yine iki köşemiz daha var. Aynı işlemleri uygulayıp gelelim. Evet, son trabzanımı yaptım. Şurada çekmiş olduğumuz 3 zincire değil, yanındaki trabzanın tepesine batıyorum. Kaydırıyorum.
Şimdi şuradaki kutucuklarımızı yapacağız. Burası köşemizdi. 4 zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. Köşe noktama giriyorum. Buraya bir üçlü trabzan yapıyorum. 2 zincir. Yine aynı noktaya batıyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. Burası köşemizde. 4 zincir. 1, 2, 3, 4. 1, 2 trabzan atlayıp 3. trabzanın tepesine batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Yine 4 zincir. 1, 2, 3, 4. 1, 2 atlayıp üçüncüsüne batıyorum. 4 zincir. 1, 2 atladım. 3. trabzana battım. 1, 2, 3, 4. 1, 2, üçüncüye battım. Burada da 2 trabzanımız kaldı. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Köşemin içine girdim. Üçlü trabzan yaptım. 2 zincir. Yine aynı noktaya battım. Üçlü trabzan yaptım. Şu şekilde. Şöyle bir sıra sonuna kadar yapalım gelelim. Burada 2 tane kalıyor hanımlar son bitiş yerinde. 2 tane zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. Şuradaki başlangıç noktasına batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Böylelikle yukarı çıkmış olduk. Şimdi yine 4 zincir. 1, 2, 3, 4. Şuradaki boşluğumun içine battım. Sık iğne yaptım. Bu son sıramız. 1, 2, 3, 4. Üzerine aldım. Şuradaki köşe V'min içine battım. Üçlü trabzan. 2 zincir. Aynı noktaya battım. Köşemi oluşturdum. 4 zincir. Şu sıradaki boşluğumun içine batıyorum. Sık iğne yapıyorum. 4 zincir. Sıradaki boşluğumun içine battım. Sık iğne yaptım. Yine 4 zincir. Yandakine geçtim. Sık iğne yaptım. Bu sıramızda bu şekilde yapalım gelelim sonuna kadar. Son zincirimi çektim. Şuradaki birleşim noktasına battım.
Kaydırdım. Evet, motifimiz bundan ibaret. Burada ipimizi kopartıyoruz. Bir zincir çekip ipimizi kopartıyoruz. Şu köşeden itibaren şu köşe 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane kutucuğumuz olacak.